Selamlar. Fitness dünyasında son zamanlarda herkesin dilinde olan bir takviye var. E A A'lar. Peki nedir bu E A A'lar? Ne işe yararlar? Gelin bugün bu konuyu bir masaya yatıralım. Şöyle bir düşünün. Kas yapmak, kaslarınızı korumak istiyorsunuz ama aynı zamanda diyetinizi bozacak o ekstra kalorilerden de köşe bucak kaçıyorsunuz. Tam bir ikilem değil mi? İşte E E A'ler tam da bu noktada devreye giriyor ve bende çözümü var diyor. Hadi o zaman başlayalım. Nedir bu sıkça duyduğumuz üç harfli mucize? Gelin A'ların arkasındaki bilime dalalım ve kaslarımız için neden bu kadar hayati olduklarını birlikte görelim. Bakın, E A A yani esansiyel amino asitler. Buradaki en kritik kelime esansiyel. Yani olmazsa olmaz, temel demek. Anlamı da şu, vücudumuz bunları kendi kendine üretemiyor. Dışarıdan, yani yediğimiz yemeklerden ya da takviyelerden almak zorundayız. Vücudun kendi fabrikasında bu parçalar yok. Bu benzetme aslında durumu çok güzel özetliyor. Proteini yirmi halkalı bir zincir gibi hayal edin. Vücudumuz bu halkaların bazılarını kendi üretebiliyor. Ama o dokuz tanesini, yani o esansiyel olanları üretemiyor. İşte o dokuz kritik halkayı bizim dışarıdan vermemiz şart. Peki bu temel yapı taşları tam olarak nelerdir ve ne işe yararlar? Hadi şimdi biraz daha derine inelim ve bu amino asitleri daha yakından tanıyalım. İşte aradaki fark bu kadar net. Esansiyel olanları diyetle almamız şart, diğerlerini vücut bir şekilde hallediyor. Peki bu neden sporcular için bu kadar önemli? Çünkü sadece esansiyel olanlara odaklanmak, vücuda hiç gereksiz yük bindirmeden doğrudan hedefe, yani kaslara oynamak demek. Akıllıca bir strateji değil mi? Ve işte o meşhur dokuzlu. Karşınızda kas gelişimi için olmazsa olmaz takım. L-lösinden L-triptofan'a kadar hepsi burada. İyi bir E A takviyesinin amacı da zaten size bu tam kadroyu, yani eksiksiz bir profili sunmaktır. Tamam, E A'ların ne olduğunu anladık ama akla şu soru geliyor. Neden bir sporcu normal bir protein tozu yerine özellikle E A'ları tercih etsin ki? İşte şimdi bu kararın arkasındaki kilit avantajlara bakacağız. Kısacası olay şu, hızlı emilim, yani proteini sindirilmesini beklemiyorsunuz. Bu amino asitler serbest formda olduğu için direkt kana karışıyor, daha az kalori, daha az sindirim yüküyle maksimum etki. Adeta kaslarınıza giden bir V I P geçiş kartı gibi düşünün. Tabii ki bu performansını en üst düzeye çıkarmak isteyen sporcular için dev bir fark yaratıyor. Tamam, faydaları harika görünüyor ama gelin biraz daha derine inelim, işin bilimine bakalım. Yani kaputu açıp motorda neler olduğuna bir göz atalım. İyileşme süreci tam olarak nasıl işliyor? Şimdi tipik bir E A A takviyesinin etiketine bakalım. Rakamları görüyorsunuz. Her bir amino asitten belirli bir miktar var. Bu rakamlar rastgele değil, aslında bize ürünün arkasındaki stratejiyi anlatıyor. Hemen bir şey dikkatinizi çekmiştir. Bazıları diğerlerinden çok daha fazla. İşte bu grafikte hikayenin başrol oyuncuları çok net. Gördüğünüz gibi lösin bin iki yüz miligramla açık ara önde gidiyor. Onu lizin ve valin takip ediyor. Peki neden? Neden lösin bu kadar ön planda? Tabii ki bu bir tesadüf değil.
Çünkü lösinin çok özel bir görevi var. Tetikleme. Kas protein sentezini, yani kas yapım sürecini başlatan anahtar sinyal o. Şöyle düşünün, bir inşaat şantiyesi var, bütün işçiler yani diğer amino asitler hazır bekliyor. Ama ustabaşı yani lösin gelip haydi başlayın demeden kimse işe koyulamaz. İşte bu yüzden formüldeki miktarı bu kadar önemli. Ve hikaye sadece dokuz esansiyel amino asitle bitmiyor. Genellikle bu takviyelerde performansı destekleyen başka oyuncular da olur. Mesela L-sitrulin, kaslara daha fazla kan ve besin gitmesine yardımcı olur. Taurin ise antioksidan özellikleriyle öne çıkar. Bunlar ana kadroyu destekleyen, işlerini daha iyi yapmalarını sağlayan yardımcı karakterler gibidir. Peki, teoriyi anladık. Şimdi gelelim pratiğe. Bu bilgiyi alıp antrenman rutinimize nasıl dahil edeceğiz? Nasıl ve ne zaman kullanmak en doğrusu? Hazırlaması gerçekten çok kolay. iki buçuk ölçek tozu alıyorsunuz, iki yüz elli mililitre suyla karıştırıyorsunuz, bitti. Birkaç saniye içinde antrenmanınız için hazır, güçlü bir destek içeceğiniz oluyor. Ama asıl önemli olan ne zaman içtiğiniz. Zamanlama burada her şey demek. Üç kritik an var. Antrenmandan hemen önce, antrenman sırasında ve biter bitmez sonrası. Neden? Çünkü amaç vücudu sürekli yapım modunda, yani anabolik fazda tutmak. Kas yıkımına, yani katabolik faza hiç fırsat vermemek. Bütün olay bu aslında. Vücudun o doğal yıkım sürecini olabildiğince zayıflatmak ve kısa tutmak. Yani antrenmanla bir nevi yıktığınız kasları daha yıkım bitmeden onarmaya başlamak. Terazinin ibresini sürekli yapım tarafından yana tutmak. Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor? Bence E A'lar sporcu beslenmesinin geleceğine dair önemli bir ipucu veriyor. Artık olay sadece çok yemek, çok protein almak değil. Vücuda tam olarak neye ihtiyacı varsa onu en doğru zamanda ve en verimli şekilde vermek. Yani kaba kuvvet yerine akıllı ve hedefe yönelik beslenme. Belki de atletik performansın geleceği tam da bu hassas ayarlarda gizlidir. Ne dersiniz?